Bak ben senin yüzünü görmeye geldim buraya. Hadi gel otur sofraya, tamam mı? Benim için.
Bunca yıl ben katlandıysam hep sizin hatırınız için. Ama artık dayanamıyorum.
Tamam.
Kuzey Ferhat'ın peşinde dolanıyor. Bundan adım gibi eminim.
İşinde gücünde o.
Silah patladığında göreceksiniz ancak. O da Ali gibi göz göre göre ölecek. O herif tesadüfen mi öldürdü Ali'yi zannediyorsun? İndiremez miydi Kuzey'i aşağı? İndirirdi ama bu acısız olurdu. Biliyordu herif Kuzey'i en çok ne kahredecek. Ali'ye tuzak kurdu. Çünkü Ali'yi öldürerek Kuzey'in can damarını kesti.
Hadi kardeşim. Hadi.
Dokunma.
Hadi kardeşim.
Çıkar onu buradan.
Çıkar onu buradan dedim sana.
Kuzey.
Ama yapma böyle.
Çıkar çıkar. Kuzey.
Dokunma.
Kuzey hadi gidelim.
Nereye gidelim lan?
Hadi gidelim.
Lan nereye gidelim lan?
Nereye gidelim lan? Nereye gidelim lan?
Bir dakika ya, bir dakika.
Ya bir dakika!
Bir dakika ya. Nereye gidelim? Onu burada bırakıp nereye gidelim?
Çıkar onu buradan. Çıkar onu buradan.
Ali'yi burada bırakıp nereye gidelim? Oh.
Oğlum burası soğuk lan! Kuzey! Lan burası soğuk!
Oğlum!
Çıkartın lan! Oğlum ne yapıyorsun lan? Hey!
Ne yapıyorsun lan?
Hadi.
Bir dakika ya baba.
Hadi.
Baba bir dakika. Bir dakika. Çıkartın onu.
Ali! Ali! Cemre! Ali benim yüzümden öldü. Ali! Ali!
Ali benim yüzümden öldü. Kardeşim gitti.
Öyle acı çektire çektire. İntikamını büyüte büyüte süründürecek Kuzey'i. Sonra üstüne çekecek. Ayağına getirecek, öldürecek. Kuzey kardeşimin intikamını alıyorum diye çırpınırken ölecek.
Tamam. Yarın emniyete uğrarım.
Ben bugün gittim. Onlarda da tıs pıs. Ferhat'ın peşindeyiz diyorlar ama Kuzey onlardan önce bulacak Ferhat'ı. Ben tanırım oğlumu. Biz de böyle el üstünde, el el üstünde oturup seyredeceğiz.
Sami, gözünü seveyim böyle konuşma artık. Allah aşkına konuşma. Bak, polis Ferhat'ı yakalayacak. Kuzey de kurtulacak. Kuzey'in başı dertte falan değil. Tehlikede de değil. O herif bir daha zor çıkar ortaya. Gör bak nasıl olacak. Gör bak.
İnşallah sen haklı çıkarsın Handan Hanım. Sen haklı çık. Ayaklarını öperim.